Hepinize merhabalar arkadaşlar. beşinci sınıf Türkçe dersimizin ikinci dönem birinci yazılısı için hazırlık çalışmaları yapacağız. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. İlk olarak sözcükte anlam sorusuyla başlayalım. Aşağıdaki cümleleri sözcükte anlam yönünden inceleyiniz. Yani gerçek anlam mı, mecaz anlamlı mıdır, terim anlamlı mıdır, buna bakalım. Elinde ağır bir yük taşıyordu. Ağır kelimesinin altı çizilmiş. Nasıl bir yük? Ağır. Buradaki ağır bize zihnimizde uyandırdığı ilk anlamını vermektedir. Ağır, yani kütlece belirli bir miktarı olan. Bu anlamı taşıdığı için nedir? Gerçek anlamlıdır. Diğerine bakalım. Mesleğinde kısa sürede parladı. Parlamak gerçekten nasıldır? Işıltının olması, o ışıltının gözümüze alması. Ama bu nedir? Burada mecaz anlamda söylenmiş. Yani mesleğinde kısa sürede çok iyi yerlere geldi anlamında. O zaman nedir? Mecaz anlamlıdır. Elbisem ateşten yandı. Yanmak nedir? Ateşte alev almak anlamında. Burada gerçek anlamında verilmiştir. Köprü taktırmak için dişçiye gittim. Köprü burada bildiğimiz araçların, yayaların üzerinden geçtiği yer değil. Nedir? Terim anlam taşımaktadır. Sinemada ikinci perde açıldı. Burada da yine perde gördüğünüz gibi sinemadaki bir terim olarak kullanılmış ve terim anlamlıdır. Bana çok ağır sözler söyledi. İlk cümlede olduğu gibi ağır bir yükle ağır sözler söylemesi aynı anlamda mıdır? Hayır, ağır yine mecaz anlamda kullanılmıştır. Şimdi sözcüklerin eş anlamlılarını yazmamız isteniyor. Sınav sözcüğünün eş anlamlısı nedir? İmtihan. Netice sonuçtur. Gizem, sır, saygı, hürmet. Oy, rey, ozan, şair, yemin, ant, halk, ahali. Bunlar nelerdir? Eş anlamlı kelimelerdir. Peki sözcüklerin zıt anlamlarını yazalım. İç, zıt anlamlısı nedir? Dış. Ucuz, pahalı, alıcı, satıcı, tüketici, üretici. Diğer sorumuzda sesteş, yani eş sesli sözcüklerin altını çizmemiz istenmiş. Ata binmek çok zevkli. At sözcüğüne bakıyoruz. Nedir? Eş seslidir. At bir hayvan anlamında kullanılmakta. Bir de atmak, bir şeyi fırlatmak anlamında kullanıldığı için sesteştir. Peki binmek sözcüğüne bakalım. Buradaki bin, binmek kelimesi de yine Eş seslidir. Neden? Binmek hem bir şeyin üstüne çıkmak anlamında hem de bin sayı anlamı verdiği için eş seslidir diyebiliriz. Tavşan kanı bir çay içtim. Çay yine hem içtiğimiz bir içecek hem de e, bir küçük su birikintisi anlamına geldiği için yine eş seslidir. Güzel bir şiir yaz. Yaz kelimesi yine yazı yazmak ve mevsim olarak yaz. İkisini de kastedebileceğimiz için yine eş sesli. Oltayı denize attı. Yine burada atmak sözcüğünü görüyoruz. Aşağıdaki cümlelerdeki deyim ve atasözlerini bulunuz. Bakalım, annesinin gözüne girmek için çok çalıştı. Gözüne girmek burada nedir? Deyim midir, atasözü müdür? Tabii ki deyimdir. Gözüne girmek burada deyim olarak kullanılmıştır. Bin, bin bilsen de bir bilene danış. Bu nedir? Bu cümlenin tamamı atasözü. Gelen hediyelere burun kıvırdı. Burun kıvırmak yine nedir? Deyimdir. Adam çocuktan parayı alıp parayı veren düdüğü çalar dedi. Bu ne demek? Parayı veren düdüğü çalar da yine atasözüdür. Yaptığından pişman oldu fakat son pişmanlık fayda etmez. Bu sözde yine nedir? Atasözü. Şimdi de burada cümlelere bakalım. Neden sonuç mu, amaç mı, koşul sonuç mu olduğunu işaretleyelim. Çok yorulduğundan bir an önce eve gitmek istiyordu. Niçin eve gitmek istiyordu? Çok yorulduğundan. Yani eve gitmek istemesinin nedeni, sebebi çok yorulması. O zaman nedir? Neden sonuç ya da sebep sonuç cümlesidir. İnsanları tanıyabilmek için onlarla vakit geçirmelisin. Neden insanlarla vakit geçirmeliyim? Onları tanımak için. Peki burada sebeptir, nedendir diyebilir miyim? Burada insanları tanımak amacıyla onlarla vakit geçirmeliyim. O zaman buradaki nedir? Amaç sonuçtur. Ortamda mavi ışık azalırsa uykumuz gelir. S S A eki aldığında da yine bu bize ne veriyordu? Koşul sonuç. Elektriklerin kesilmesiyle işlerimize ara verdik. İşlerimize neden ara verdik? Elektrikler kesildiği için. Elektriklerin kesilmesiyle. Burada nedir? Yine bir neden sonuç cümlesidir. Yazdıkların nitelikli ise kalıcı olur. Yani yazdıklarımın kalıcı olmasının koşulu nedir? Yazdıklarımın nitelikli olması. O zaman bu nedir? Koşul sonuç cümlesidir.
Şimdi de cümlelerin nesnel mi öznel mi olduklarına bakalım. Yaz aylarında ülkenin iç kesimleri boşalıyor, herkes güneye gidiyor. Bunu ne yapıyorum? Gördüğüm, gözlemlediğim bir e, olaydan sonra söylüyorum. Ondan dolayı nedir? Nesnel bir cümledir diyebilirim. Duygu Hanım öğretmenleri bu haliyle çıldırtacak. Bunu kim düşünüyor? Bu sözü söyleyen ben olduğuma göre ben çıldırtacağını düşünüyorum. Ama başkasına göre böyle olmayabilir. O zaman nedir bu? Öznel bir yargıdır. Şair bütün şiirlerinde doğal güzelliklerini işlemiş. Şairin şiirlerine baktığım zaman doğal güzelliklerini işlediğini, işleyip işlemediğini görebilirim. O zaman bu nedir? Yine nesnel bir yargıdır. Şimdi bir paragraf sorusu. Konu, başlık, ana düşünce ve yardımcı düşüncelerini bulalım. Dil, başkalarının düşüncelerini, duygularını öğrenmede temel araçlarımızdan biridir. Bu kendi düşüncelerimiz için de geçerli. Çünkü düşüncelerimizi dilin toprağında oluşturur, geliştiririz. Geliştirdiğimiz düşünceleri de yine dilin yardımıyla başkalarına iletiriz. Böylece hiçbir dil olduğu gibi kalmaz, gelişir, değişir. Burada ne anlatılmakta? Konu nedir? Parçada bize ne anlatıyor? Bu bize konuyu verir. Burada neyi söylüyor? Düşüncelerin gelişiminde dilin önemini anlatmaktadır. Konuya bunu söyleyebilirim. Paragrafın başlığı olarak ne diyebiliriz? Burada dil ve düşüncelerimiz arasındaki ilişkiden bahsettiğine göre dil ve düşüncelerimiz diyebiliriz. Ana düşünce nedir? Burada ana düşünce parçada bize ne verilmek isteniyor? Yani nasıl bir e, öğüt verilmek isteniyor? Burada öğüt yoksa mesela vermek istediği bize kesin yargı nedir? Bu bize ana düşünceyi verir. O zaman buradaki kesin yargıyı ne çıkarabilirim? Düşüncelerimizi dil ile geliştiririz. Böyle bir yargıya varabilirim. Yardımcı düşünce nedir? Yardımcı düşünce de ana düşünceye bağlı yan düşünceler. Yani ana düşünceye bağlı olacak. Ya ana düşünceden kopuk olmayacak yardımcı düşüncemiz. Ve geliştirerek ne diyebilirim? Düşünceler dil ile iletilir diyebilirim. Çünkü burada o yargıya da varabilirim. Diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerdeki ses olaylarını bulunuz. Cümlelere bakıyorum. Gencecik bir çocuk yerde yatıyordu. Gencecik. Gördüğünüz gibi gencecik kelimesine baktığımız zaman burada bir E harfi, bir ünlü harftir. Ünlü türemesi olduğunu görüyoruz. Nasıl? Bu kelimemiz nedir? Genç. Bu kelimemize cik eki geldiği zaman, genellikle kelimeye cik eki geldiği zaman ünlü türemesi görülmekte. Burada da gördüğünüz gibi E ünlüsü türemiştir. Ünlü türemesi vardır.
Diğerine bakalım. Uzmanlar bu konuda ne diyor? Diyor, demek fiilinden gelmektedir bu. Demek, D, yor eki geldiği zaman buradaki E nedir? İ'ye dönüşmüş. Buradaki ünlümüz ne yapmış? Daralmıştır. Burada da ünlü daralması vardır. Diğerine bakalım. Saat beşte sokakta toplanacaklar. Gördüğünüz gibi burada bir ünsüz benzeşmesi, yani ünsüz sertleşmesi var. Nasıl? Fıstıkçı Şahap ünsüzleri diyoruz bunlara. F, S, T, K, Ç, Ş, H, P. Bu ünsüzlerle biten sözcüklerden sonra C, D, G ünsüzleriyle baş, başlayan bir ek geldiğinde bu sefer C ne yapıyor? Ç'ye dönüşüyor. Buradaki D T'ye dönüşür. G de K'ye dönüşür. Yani gördüğünüz gibi sertleşiyor. Buna da ne diyebiliriz? Ünsüz sertleşmesi ya da benzeşmesi diyoruz. Burada gördüğünüz gibi beşte normalde bu nedir? D, D D eki. Ş ile bittiği için burada T'ye dönüştü. Sertleşme oldu. Sokakta kelimesinde de yine aynı şekilde. Ayağı kırılınca maça gidemedi. Ayağı kelimesine bakalım. Bu kelimemiz nedir? Ayaktır. I eki geldiğinde buradaki K yumuşak G'ye dönüşmüş. Yani burada da ne vardır? Ünsüz yumuşaması. Ünsüz yumuşaması ya da değişimi diyoruz. Bu ne demek? Buna bakalım. Ünsüz yumuşaması ya da değişiminde bu sefer P, Ç, T, K ünsüzleriyle biten bir kelimeden sonra ünlüyle başlayan bir ek geldiği zaman buradaki P nedir? B'ye dönüşür. Ç, C'ye, T ise D'ye, buradaki K de yumuşak G'ye dönüşmekte. Diğerine bakalım. Ufacık bir evde oturuyordu. Ufacık kelimesine bakalım. Bu kelimemiz nedir? Ufak kelimesidir. Cık eki geldiği zaman buradaki K ünsüzümüz ne yapmış? Düşmüştür. Ufacık olmuş. Burada da ne var? Ünsüz düşmesi. K sesiyle biten bazı sözcüklere cık, cek, L gibi eklerden biri geldiği zaman K sesi burada düşmektedir. Evet arkadaşlar, dersimize katıldığınız için teşekkür ederiz. Hepinize yazılılarınızda başarılar diliyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açarsanız bir sonraki videolarımıza da kolayca ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenip paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar.